Olağanüstü günlerden geçiyoruz. İktidar emeğe, emekçilere, çiftçilere, esnafa, kadınlara, gençlere, halka karşı adeta ekonomik darbe yapıyor. Göz göre göre ve sonucunu bildikleri ekonomik politikalarla emeği ucuzlatıyor, işsizliği, güvencesizliği artırıyor. Yaşam koşulları dayanılmaz bir hale getiriyor. İktidar çevre, iktidar çevresi ve bir avuç vurguncu, fırsatçı, rantçı, kapitalist dışında hepimizin hepimiz kaybediyoruz. Her güne yeni zamlarla uyanıyoruz. Temel ihtiyaç, ihtiyaçlarımızı karşılayamaz olduk. Enflasyon aldı başını gidiyor. TÜİK'e göre yüzde on dokuz virgül seksen dokuz, bağımsız araştırmacılara göre yüzde elli civarındadır bugün enflasyon. iki bin yirmi bir yılı için geçerli olan yeniden değerlendirme oranı yüzde dokuz virgül on bir iken iki bin yirmi iki yılında rekor bir artışla yüzde otuz altı nokta iki yapıldı. Bu zam cebimizdeki yangının iki bin yirmi iki yılında daha da büyüyeceği, temel yaşam giderlerimizi karşılayamaz hale geleceğimizin habercisidir. Konfederasyonumuzun siyasi ve ekonomik krize karşı mücadele programını hayata geçirdiği ve üye artışlarının olduğu dönemde KESK'lere yönelik ihraç, gözaltı, tutuklama, mobbing gibi baskı yöntemlerinde artışın yaşanması tesadüf değildir. Bu son ihraçların da bu amaçla planlanarak yapıldığını düşünüyoruz. İhraç edilen arkadaşlarımızın ağırlıklı olarak geçmişte ya da şu an şube yöneticilerinden, KESK organlarında yer alanlardan seçilmiş olması düşüncemizi haklı kılmaktadır. İktidar, polis devleti uygulamalarıyla kendisi gibi düşünmeyen, politikalarına rıza göstermeyen her kesimi hedefe koyuyor. Sistematik yıldırma politikasıyla biat etmeye zorluyor. üç yüz yetmiş beş sayılı K H K'nın ek otuz beşinci maddesinin hukuka, uluslararası sözleşmelere, sendikal hak ve özgürlüklere aykırılığını bir kez daha kamuoyunun dikkatine sunuyoruz. İhraç edilen bu arkadaşlarımızla her türlü dayanışma içerisinde olacağımızı ifade ediyor, ifade ediyoruz. Görüleceği üzere sadece siyasi ve ekonomik kriz değil, aynı zamanda hukuk ve adalet kriziyle karşı karşıyayız. Adalete olan güven tarihin en dip noktasında seyrediyor. Yandaş medya dahi bu gerçekliği artık gizleyemiyor. Üzerinde demokrasinin kılıcı gibi sallanan iktidar baskısı altında yargıda ağırlıklı olarak iktidarın ihtiyaçlarına göre kararlar çıkıyor.
İstisna düzeyinde çıkan kararlar ise hayata geçirilmiyor. Bir avuç azınlık dışında artık kimsenin dayanacak gücü kalmadı. Nefes alamaz hale geldik. Bıçak kemiğe dayandı. Toplumsal öfke ve tepki giderek büyüyor. Bakınız son günlerde tüm illerde çeşitli protestolar gelişmeye başladı. Ve iktidar ciddi şekilde ürktü. Ne zaman iktidarı kaybetme korkusu yaşasalar hemen baskıya, algı operasyonlarına, gündem saptırmalarına, kutuplaşma yaratacak politikalara başvuruyorlar. Krize karşı yapılmak istenen birçok eylem ve etkinlikler ya yasaklanıyor ya kitleselleşmenin önüne geçmek için her türlü yola başvuruyorlar. Ülkeyi uçurumun kenarına getirdiler ama istifa sesini duymak bile istemiyorlar. Dünyada olmayan bir şey icat ederek hükümet istifa et demeyi suç kategorisine eklediler. Alın size yeni bir katalog suç. Tüm protesto gösterilerine ne zaman hükümet istifa sloganı atılsa müdahale ediyorlar, gözaltına alınıyor, alıyorlar. Buradan bu vesile ile bir kez daha söyleyelim. Baskılara boyun eğmedik, eğmeyeceğiz. Krizi biz yaratmadık, faturasını ödemeyeceğiz. İktidar derhal istifa etmeli, erken seçim kararı almalıdır. Değerli basın emekçileri, bunu sadece buradan değil, meydanlarda da söylüyoruz. Söyleyeceğiz. Bu çerçevede konfederasyonumuz geçinemiyoruz, insanca yaşam, emekten, halktan yana bütçe için omuz omuza şiarıyla on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir Diyarbakır ve İzmir, on dokuz Aralık iki bin yirmi bir İstanbul ve Ankara olmak üzere dört ilde bölge mitingi yapacaktır. Bölge mitinglerimiz sadece kamu emekçilerin değil, krizden etkilenen tüm kesimlerin sesinin duyurmasını ve taleplerinin dile getirilmesini amaçlıyoruz. Sizler aracılığınızla kamu emekçilerine, işçilere, işsizlere, güvencesiz çalışanlara, kadınlara, emeklilere, esnaflara, gençlere, geçinemiyoruz diyen tüm kesimlere seslenmek istiyoruz. on sekiz Aralık iki bin yirmi bir Diyarbakır ve İzmir, on dokuz Aralık iki bin yirmi bir İstanbul ve Ankara'da yapacağımız mitinglerde hep birlikte itirazımızı ve sesimizi yükseltelim. Hep birlikte işsizliğe, yoksulluğa hayır, emekten, halktan yana bütçe istiyoruz demek için on sekiz Aralık iki bin yirmi bir Diyarbakır ve İzmir, on dokuz Aralık iki bin yirmi bir İstanbul ve Ankara'da buluşalım.